Meraklı Küçük Fil ve Bilge Kaplumbağa Masalı. Uzun zaman önce yeşilliklerle kaplı bir ormanda meraklı Küçük Fil ve Bilge Kaplumbağa adında iki özel dost yaşarmış. Küçük Fil, ormanın en meraklı ve keşfetmeye hevesli filiydi. Bilge Kaplumbağa ise ormanın en bilge ve sakin kaplumbağasıydı. Bir gün küçük fil ormanda dolaşırken yüksek bir ağacın dallarında bir yuvada yaşayan kuş annenin yumurtalarını görmüş. Meraklılığı ile hareket eden küçük fil yumurtalara dokunmuş ve onları düşürmüş. Bu durum kuş anneyi çok üzmüş ve ormanda hüzün dalgası başlamış. Bunu gören bilge kaplumbağa küçük file yaklaşmış ve ona yumurtaların değerini, doğaya olan saygıyı ve dikkatli olmanın önemini anlatmış. Küçük fil, kaplumbağanın bilgeliğinden etkilenmiş ve hatalarından ders almış. Birlikte küçük fil ve bilge kaplumbağa kuş anneye yardım etmeye karar vermişler. Yumurtaları toplamışlar ve özenle yuvaya geri koymuşlar. Kuş anne çok mutlu olmuş ve onlara minnettarlığını göstermiş. Bu olaydan sonra küçük fil ve bilge kaplumbağa ormandaki diğer hayvanlara doğaya ve birbirlerine saygı göstermenin önemini anlatmışlar. Orman tekrar neşeli ve huzurlu bir yer haline gelmiş ve masal burada biter. Küçük fil ve bilge kaplumbağa doğanın ve birbirlerinin değerini anlayarak ormanda barış ve uyumun simgesi olmuşlardır.